Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on beş bin yeşil taş harcayacağız. Bu yeşil taşlarla on tane elbise alacağız arkadaşlar. Bu elbiselerle kombin yapmayı düşünüyorum. Mesela şöyle: İlker Kırar, İlker Koruyucu, Güz Kraliçesi ya da Gladyatör Kraliçe, Gladyatör Kırar, Parti Koruyucusu. Bunları tek tek alıp bir deneyelim. İlk önce Gladyatör Kral'dan başlayalım arkadaşlar. bin beş yüz tane yeşil taşı verdik. Görünümünü seç. Ve bunları taşıyalım hatta güzel bir yere. Büyük koruyucuyu da alalım. Buna koyacak yer yok. Neyse, üstlerinde sergileyelim biz de. Gladyatör arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi Gladyatör kraliçeyi alalım. Kral seç. Şimdi büyük koruyucu. Parti koruyucusunu alalım. Seç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devam edelim. Yılbaşı kralını alalım. Buz kraliçeyi alalım. Bir de bunun kombinlerine bakalım. Şöyle kenara çekelim bunları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Elbiseler yakıştı. Şimdi ne kadar aldı? Toplamda bir tanesini alamıyoruz. O da artık sonra ilerleyen süreçte de alırız onu da. Şimdi İlker Kral'ı alalım.
İlker koruyucuyu alalım. Ve sallıyor bize de. Bir de Güz kraliçesini alalım. Gördüğünüz gibi elbiseler giyindi. Büyük koruyucumuz gidiyor. Kaldı üç bin. Bu üç bine de iskelet kral almayacağım. Çünkü kombine uymuyor. Kral Pekka'yı alacağım. Bir de Valkyrie kraliçeyi alacağım. Bir de bunlar üstüne görelim. Seç. Gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Elbiseler yakıştı. İlerleyen süreçlerde iskelet kralı da alırız. Ama ona da bir kombin gelirse çok güzel olur. Şimdi biz buradan kış ayında olduğumuz için şöyle yılbaşı kralını seçelim. Kraliçeyi de pardon buz kraliçesini seçelim. Büyük koruyucu da İlker koruyucu değil de parti koruyucusunu seçelim. Evet. Çok güzel oldu. Bunları yerlerine geçirelim. Şimdi yürürken bakalım isterseniz arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakın. Arkadaşlar bu üründen direkt parayla alamayanların veya para yatırmayanların, para yatırmak istemeyenler böyle vitrinden alması aslında çok güzel bir şey. Ama gene de burada biraz zahmet istiyor. Biraz yeşil taş biriktirmeniz gerekiyor. Çarıra çırpıya toplamanız gerekiyor. Ve harcamamanız gerekiyor. Çünkü ihtiyaç halinde bazen harcıyoruz ister istemez. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.